Şimdi sizinle ilgili en çok herkesin merak ettiği şey ne biliyor musunuz? Bir dedikodu vardı. Deniyordu ki Cumhurbaşkanı, yani Sayın Erdoğan yerine Selçuk Bayraktar'ı yetiştiriyor. O kendi siyasi işte çalışma süresi, kariyeri bittiğinde lider olarak Selçuk Bayraktar gelecek. Sizin siyasetle aranız nasıl? Önce onu merak ediyorum ben. Seviyor musunuz siyaset? İlgi duyuyor musunuz?
Şimdi tabii bu söylediğiniz tümüyle tevatürden, dedikodudan ibaret bir şey.
İlk benden duymuyorsunuz ama değil mi? Yani siz de görüyorsunuzdur bu konu.
Gördüm birkaç, sanki haber falan da yaptılar. Ama tümüyle dedikodudan, tevatürden ibaret bir şey. Siyasetle aranız nasıl dediniz? Siyasetle özellikle uluslararası ilişkiler düzeyinde olan siyasetle hep ilgim oldu. Ve uluslararası ilişkiler anlamında çok farklı farklı kaynakları da üniversitede okuduğum dönemlerde ve sonrasında yüksek lisans yaptığım dönemlerde çok sıkı takip ettim. Sonrasında tabii bizi özellikle bu insansız hava araçları serüvenimiz, bu mücadelemiz, adeta hayatımızı vakfettiğimiz, işte rahmetli babam, abim, annem, ekibimizle birlikte, yol arkadaşlarımızla birlikte, önce tabii ufak bir ekip olarak başladı. Vakfettiğimiz bu mücadele o kadar böyle meşgul etti ki başka hiçbir şeye bakmadık diyebilirim. Yani en son işte Kızıl Elma, tümüyle kendi öz kaynaklarımızla, kimseden bir kuruş almadan geliştirdiğimiz, işte bu ihracattan elde ettiğimiz gelirlerle geliştirdiğimiz Kızıl Elma'nın uçuşunu düşünecek olursanız, biz aylarca ekiple beraber sabahlara kadar, hatta ben de böyle satır satır kodların üzerinden geçtim çünkü 20 senedir beklediğimiz bir şey. Ancak böyle odaklanarak, böyle cerrah gibi, yani cerrahlar girerler ya ameliyata, 10 tane cerrah görürsünüz bir yandan, işte mühendisleri cerrah gibi düşünün, diğer çalışan diğer ekibi işte hemşireleri teknik ekip gibi düşünün. Herkes böyle büyük bir konsantrasyonla bir mücadeleyi verir ya. Biz bu mücadeleyi böyle verdik. Yani dünyada pek örneğini göremezsiniz. Uçakları bile gece yürüttük, taksiye testini çıkardık. Örneğini göremezsiniz. Herkes tertemiz, dümdüz, gün aydınlık bir havayı bekler. Biz Kızıl Elma'nın ilk uçuşunda bile hava bozuktu. Düşünün ki mücadeleyi böyle yürüttük. Çünkü biliyoruz ki medeniyetimizin artık kaybedecek vakti yok. Kaç yüzyıldır bu alanla bağını yitirmiş, yani bilimle ve teknolojiyle bağını yitirmiş medeniyetimiz bundan dolayı belki boynunu eğmiş. Ve bundan 20 sene öncesine döndüğünüzde insanlar dalga bile geçiyorlardı böyle şeylerle uğraşanlarla. Yani inanılır gibi bile gelmiyordu. Oysa bugün milyonlarca gencin bu yarışmalara, işte ülkemizin yüksek teknolojisini biyoteknoloji alanında, işte zirai tarım alanında, robotaksi alanında yarışmalara katıldığını görüyorsunuz. 1 milyona yakın öğrenci başvurdu bu yıl. Bu ilk sene 2018'de yaptığımızda Teknofest yarışmalarını 20 bin kişiydi. 50 bin oldu, 100 bin oldu, 200 bin oldu. Geçtiğimiz yıl 600 bin oldu. Bu yılda 1 milyona doğru gidiyor. Şu an 800 bin civarında. Yani düşünün ki böylesine büyük başarılara imza atacak yüz binler yetişiyor artık. Bu seferberliğe ortak olmuş. Yani teknolojiyi tüketen değil, teknolojiyi geliştiren Türkiye hedefine ve dünyada kendisinden öte cemiyetinin, cemiyetinden öte toplumunun, toplumundan öte milletinin, milletinden de öte insanlığın faydasına olacak şekilde bu teknolojiyi geliştirme serüvenine ortak olmuş durumda. İşte biz bu serüvene Milli Teknoloji Hamlesi Seferberliği diyoruz bu mücadeleye. Yani bu SİHA ile başlayan hikaye teknolojinin tüm diğer sivil alanlarına da yayılacak şekilde Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda yürüttüğümüz faaliyetlerle, toplumsal faaliyetlerle destekleniyor.
Aslında yaptığınız uçaklardan çok daha önemli bir şey bu.
Yani ben kendimi aynen babam gibi, babam son nefesine kadar iş yerinde yaşadı. Hayatımı bu mücadeleye vakfettim. Ve bu alanda sonuna kadar mücadele edeceğim. Allah imkan verdikçe, sağlık, sıhhat, güç verdikçe bununla mücadele edeceğim. Zaten mücadele bugüne kadar da hep öyle geldi. İnişlerinde, çıkışlarında. Bugün işte şimdi bütün dünya çok başarılı olarak görüyor bu yaptığımız teknoloji ama bizim başarı tanımımız bile çok daha farklı. Başarı insanlığın, milletinin faydasına, iyiliğine bir yolda dosdoğru etikten, ahlaktan ayrılmadan, azimle, gayretle, yılmadan mücadele etmektir. Bir kere bizim için başarının tanımı bile bu. Mücadele etmektir. Mesela Kızıl Elma'nın ilk uçuşunu düşünün. Biz tabii büyük bir şükür duygusuyla kuşandık ama çok da sevinmedim açıkçası. Çünkü düşebilirdik de. Asıl olan orada gayret etmek. Yani elimizden gelenin en iyisini yaptık mı? Benim için aslında sevinilecek şey budur. Uçak düşebilirdi, çok önemli değil. Ama siz bir sonraki sefere tekrar o uçana kadar gayret edecek misiniz? Asıl olan bu. Yani bizim için bu mücadelenin anlamı da bu. Bence sorunuza en güzel cevabı bu şekilde verdiğimi düşünüyorum.
Soruma cevap vermediniz.
<laughs>
Bir gün ya ileride gelecekte siyasete girme planınız var mı yok mu?
Benim böyle bir planım yok. Ama bu yolda sonuna kadar mücadele etme planım var.
Gerekirse girerim diyorsunuz.
Sonuna kadar mücadele etme planım var diyorum. Bu yolda bugüne kadar biz türlü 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 tecrübeler yaşadık. İnişi de yaşadık, çıkışı da yaşadık. Mücadele etmemiz gereken farklı farklı şeyler oldu. İşte mesela şu anda sadece savunma sanayinde değil, tüm diğer sivil alanlara yayılması mücadelesini veriyoruz buradaki başarının, Türkiye'nin başarısının. İşte Türkiye 20 senede %15'lerden %70'lere çıkardı yerli katkısını bu alanda. İşte Bayraktar TB2'de %93 oldu bu. İşte Akıncı'da biraz daha az. Ama daha alacak çok yolumuz var. Bunun bir kere tüm dünyada, tüm gelişmiş teknoloji geliştiren dünyada olduğu gibi diğer sivil alanlara yayılması lazım. Önce savunma sanayinde başlamış dünyada ve diğer sivil alanlara oradan geçmiş. Bir kere bunun olması lazım. İşte bu alanda çalışmak üzere de yine işte Kızıl Elma'dan sonra işte Fergani dediğimiz uzay girişimini kurduk.
Durun onu soracağım. Yani sonrasında ne yapacağınızı soracağım.
Evet. Bunun yanında Can Sağlığı Vakfımızı psikiyatri ve genetik alanında, kanser hastalığı alanında çalışması için kuruldu. Genetik psikiyatri çalışmaları başladı. Yine tümüyle kendi kaynaklarımızla fonladığımız bir vakıf bu. Vakıf çatısı altında araştırma yapılıyor. Kanser alanında da yine benzer şekilde araştırmalar yapacak. Ama ben Teknofest'in özellikle bu paradigma dönüşümünde Türkiye'yi yarınlara taşıyacak, bu muasır medeniyetler yarışında, teknolojideki muasır medeniyetler yarışında en ileriye çıkartacak en önemli unsur olarak görüyorum. Özellikle Teknofest'in yetiştirdiği kuşağın. Dolayısıyla bu mücadeleyi sonuna kadar vermeye Allah imkan verdikçe biz ahdettik ve sonuna kadar mücadele edeceğiz.